Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim, bu şapka ne diye soracak olursanız vallahi duşa girmeye üşendim şu an. Sabahın saat daha yeni uyandığım için. O yüzden dedim ki videomu çekmeden önce şöyle bir şapkamı takayım da millet sonra abi şöyle abi böyle demesin. Kötü saç günü olduğu için şapkamızı taktık. 3 tel saçımız var zaten. Şimdi üstümüzde 25 BGL var zaten görüyorsunuz. Bununla beraber şu anki tayfanın güncel linki TayfaPat41. Bir oraya gideriz, bakarız, takılırız. Ondan sonra Akif Market, Akif Accounts buralar zaten aktif. DL için Akif Market, hesap için Akif Accounts. Buraları da biliyorsunuz. Hızlı hızlı geçiyorum. Bir WhatsApp kanalımız var, mutlaka katılın. 40 18 yaş üstü herkese 40 TL civarında bir para veriyoruz. Birkaç dakikanızı alacak bir işlemle. Bununla beraber bir de gece pin var. O da ne yapıyorsunuz kardeşim? Valorant hesabımı satacaksınız. Alacak mısınız? Growtopia hesabımı satıp alacaksınız. Oralardan işleminizi sağlayabilirsiniz. Evet. 1 dakika 15 saniye oldu. Bu video bir de şey yapalım. Videoya zaten like atın videonun başında. Bir de Grow ID, World Name yazın. Ben bir sonraki videoda değil de hani biraz yorum biriksin. Onu açıklarım. Güzel bir çekiliş yapmış olacağız. Ben bu videonun linkini WhatsApp grubuna da atacağım. Oradan hani kardeşlerim güzel bir çekilişimiz var diye. Yani artık 3 BGL mi, 5 BGL mi, 10 BGL mi veririm bilmiyorum. Siz mutlaka videoya like atıp çekilişe katılın. Grow ID World Name yazarak. Şimdi ne yapalım kardeşlerim? Gidelim. Şu 25'i bugün vallahi daha yeni uyandım. Bugün güzel şöyle bir 3, 5, 10 yani 5-10 arası bir kar etmeyi planlıyorum. Ama baktık 7 BGL kar ettik. 7 de bırakırız. Dert değil. Gidelim bir tayfaya bakalım. Ondan sonra nereye bakalım? Bir halledeceğiz. Zaten tayfa bizim için best. Artık proxy ile hostlamaya host videosu da çekebilirim lan ben. Tamam, bir günde host videosu çekelim. Bu videodan sonraki video değil, ondan sonraki video vlog olacak. Belki bugün vlogu çekerim. Bilmiyorum, bakacağız artık. Her neyse kardeşim, videoya like attın. Akif Market, Akif Accounts'u belli. Bir de şuraya Mert şu üstte ortaya tam şöyle Akif Aldemir 2R ile benim kendi kişisel hesabım, orayı da mutlaka takip edin. Diyelim gece pini söyledik, WhatsApp kanalını söyledik, artık tayfa pat 41. Ban yemişse göt olacağız. Tamam, bir tayfaya girelim bakalım. Ardından bir ayar çekeceğiz. Şimdi DD50 minik dostum. Haydi bakalım. Direkt çektiler zaten. Emberciğim. Haydi oğlum. Broski.
Kral AFK'ysın ve beni otomatik çekmeye aldıysan fena tokatlayacağım seni.
Bir hemen halledelim gelelim. Muhtemelen burada çocuk da. Heh, geldi zaten. Haydi bakalım. Pıt koyduk 7.
Hay anasını satayım ya.
Askingo. DD 1.50 daha patlatalım. 7'ye 0 yedik. Hadi bakalım. Evet. Bok gibi room 1'e de 1. DD 50. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kanka şu room'u değiştirsene ya başka. Oğlum bu room fark etmiyor çok. Yeter ki o room olmasın bizim için şu anda. Çocuk sanki yine yüksek vuracak. Nasıl yapalım? Beyler kazanamıyoruz ki. Bir kazansam bet arttıracağım falan, hani bir taktiğini çözeceğim de. Tamam. DD 150. Gayet güzel. Şu an tekrardan 25'e çıktık. DD 50 diyelim. Güzel. Bir 50 daha patlatalım. 7'ye 4. Fena değil. Bir BGL mi girsem? Vallahi çok arada kaldım. Biraz ya şöyle yapmak istiyorum. Birkaç tane 50 kaybettikten sonra mesela 2, 2,5, 3 BGL gibi miktarlar koymak istiyorum. Kanka bu ne kadar çok bir atlıyorsun oğlum sen ya. Bak bu işte beni... Bak bunu da kaybedersek. Heh işte planımız bozuldu. Beyler hazır mısınız? Sıfırı koyuyorum. Vurdum. Bir at lan. Kanka niye böyle ya? Bak işte bak. Bir tane 9'a 9, bir tane 9'a 0 benim mentali patlatıyor. Yemin ederim. Haydi oğlum. Bizim üstümüzde DL var mı? DL yok. Şu anda bir BGL zarardayız. Ben halledeceğim gençler. Kanka bir tane daha 9'a 9 falan. Bak çok iyi vuruyoruz. Çok iyi vuruyoruz da. Nasıl oldu o? 2 atacaksın kral. Güzel. DD 100. Gayet güzel. Gayet güzel. Ver 2'yi 2 basacağım. Hadi oğlum bir vurmayayım. Vurma. Ya kanka ne olur 8'e 9 vurma artık ya. Kaç yapalım burayı beyler? Bir 100. Sakinleşelim. 5'e 3. Güzel. Bir 100 daha patlatalım. Neyse güzel. 8'e 9 yememiş olduk. Bir 100 daha kaybedersem 3 basacağım. Kaybedersem 3. Tamam getirdi save'ini. Aç kral. Aç hemen. Aç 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 aç. Aç vuracağım, aç vuracağım, pat. Çok güzel. Çok güzel anasını satayım be. 5 4 daha Kingo Ringo. 30 yapmak gibi bir amacım var ama bu da çok hızlı oldu anasını satayım. Kaç girdim ben ya? 4 mü? Nasıl oldu bu? 3 girip 0 atmadım mı ben? Bilmiyorum. Ben de anasını satayım ne desem hemen yorumlarda millet kafayı yediği için.
Ne yapıyoruz? Hemen scamliyoruz.
DD 100. Haydi bakalım. Ben de mal oldum. Hadi kanka bak şuna. Bak ben vallaha bu benim başıma çok geliyor ya. Son bir böyle bir BGL kala, 2 BGL kala. Bak şimdi yine 8-9 atacak eminim. Güzel. 29 he. Şimdi bak şimdi bunu kazanma ihtimalim yok. İddiaya girenler bir yorumlara yazsın. Bak 2 1 vuracağım. Bak ya biliyorum oğlum, biliyorum yani, biliyorum. Ben bunu 100 kere yaşadım. 1000 lan, hatta 100.000 kere falan yaşamışımdır. Bak bundan sonra böyle biz boku fena yedik. Ciddi söylüyorum bak. Bak vur kanka 0. Biliyorum oğlum, biliyorum. Vur 9. Bak tekrar 28'e falan çıkacağım. 28. Hadi oğlum bir tane 0. Ver bana bir 0. Ha, adama ver. Hep adama ver. Hep hep. Kanka ne olur artık ya. Hadi ver bir 0. Oğlum. Bak bir BGL için kaybetmeyeyim hepsini. Ne olur bir BGL için kaybetmeyeyim ya. Yapma gözünü seveyim. Lan tam 29 olduk lan, 30 olup bırakacağım ya. Beyler 5 girelim mi ya? DD 300. Kanka oho. Hop. Biz boku fenaydı. Kazanırsam 4 gol.
Kara geceler üzerime titreyen.
DD 3. Haydi bakalım. Şansımız burada. Dur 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 dur. Üçüncü room. Üçüncü room. Üçüncü. Bu room fena kötü beyler. Aklınızda olsun. Fena kötü bu room. Hani bunda da yine 1-2 atma şansınız var ama bu room iğrenç anasını satayım. Ciddi söylüyorum. Güzel 20-23. Ben video kaç BGL girdim? 25. Nasıl yapsak ya? Bir tane big böyle 10 BGL basıp koysak mı ya? 23. Tek de 10 BGL bassak mı? Bilmiyorum beyler. Kafam çok karışık. DL'mi hızlı getirirsen minik dostum çok sevinirim. Bu arada videoya like atmadıysan hala like at kardeşim şu videoya ya. At şu like'ı geç.
A few moments later.
Evet. 3 BGL'miz geldi. 8 BGL basıyorum direkt. Açsın vuracağım. Ne olur. Ne olur ne olur. Yes be. Yes. Anasını satayım. Yes. Beyler. Şu yüzü de basıyorum. Diyorum 30 BGL. Benden bu kadar. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Instagram'lar, Gecepin, WhatsApp. Hoşçakalın.